yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz. Dünya nefesini tuttu. İnsanlık tarihinde unutulmaz bir an yaşanıyordu. Yüz milyonlarca insan televizyonlarına kilitlendi. Ekranda taneli görüntüler titriyordu. Herkes tarihin yazıldığı bu anı izliyordu. Hantal uzay giysileri içindeki iki figür, Neil Armstrong ve Buzz Aldrin, ay yüzeyine Amerikan bayrağını dikiyorlardı. Bu, insanlığın uzaydaki ilk adımıydı. Armstrong'un sesi hoparlörlerden cızırtılı bir şekilde geliyordu. İnsan için küçük, insanlık için dev bir adım. Bu sözler tarihe kazınmıştı. Apollo on bir görevi, insanlık tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bu görev, bilim ve teknolojinin zaferiydi. İnsan zekasının, cesaretinin ve bilinmeyene karşı amansız arayışının bir kanıtıydı. Bu başarı, insan ruhunun sınır tanımadığını gösteriyordu. Soğuk Savaş'ın ortasında, Amerika Birleşik Devletleri, uzay yarışında Sovyetler Birliği'ni yenerek olağanüstü bir başarı elde etmişti. Bu, ulusal gururun zirvesiydi. Ancak dünya kutlarken bile bir şüphe tohumu ekilmişti. Bu başarı gerçekten de gerçekleşmiş miydi? Bu inanılmaz başarı, bu dev sıçrama, detaylı bir aldatmaca olabilir miydi? İnsanlar bu sorunun cevabını aramaya devam etti. Apollo on bir görevinin resmi anlatısı, zafer ve ulusal gururla doludur. NASA, fırlatmadan inişe ve astronotların dünyaya güvenli dönüşüne kadar görevin her adımını titizlikle belgeledi. Dünya, Armstrong ve Aldrin'in ay yüzeyinde saatler geçirerek örnekler toplamasını, deneyler yapmasını ve Amerikan bayrağını dikmesini hayranlıkla izledi. Onlarca yıl boyunca el değmeden kalacak bilimsel aletler, bir plaket ve ayak izleri bıraktılar. Görev, onu mümkün kılan bilim insanlarının, mühendislerin ve astronotların dehasının bir kanıtı olan büyük bir başarıydı. Bir nesle yıldızlara ulaşmayı hayal etmeleri için ilham verdi. Ezici kanıtlara ve coşkulu kutlamalara rağmen şüphe fısıltıları ortaya çıkmaya başladı. Bazı insanlar Ay'a inişin gerçekliğinden şüphe ederek, bunun A B D hükümeti tarafından gerçekleştirilen ayrıntılı bir aldatmaca olduğunu öne sürdüler. Bu komplo teorileri, sonraki yıllarda hükümete karşı artan güvensizlikle ve bilinmeyene olan hayranlıkla beslenerek ivme kazandı. Resmi anlatıdaki algılanan tutarsızlıklara işaret ederek, bugün bile insanları büyülemeye ve bölmeye devam eden sorular ortaya attılar. Ayda çekilen fotoğraflarda neden yıldız yok? Bayrak neden uzayın rüzgarsız boşluğunda dalgalanıyor gibi görünüyor? Bütün bunlar bir Hollywood stüdyosunda sahnelenmiş olabilir mi?
En inatçı komplo teorilerinden biri, Ay'a inişin, muhtemelen elli birinci bölgede veya bir Hollywood stüdyosunda bir film setinde sahnelendiğini iddia ediyor. Bu teorinin savunucuları, bin dokuz yüz altmışlardaki teknolojinin insanları Ay'a indirmek ve onları güvenli bir şekilde geri getirmek için yeterince gelişmiş olmadığını savunuyorlar. Fotoğraflardaki yapay görünen aydınlatmaya, Ay modülünün altında bir patlama kraterinin olmamasına ve dalgalanan bayrağa, her şeyin dünyada çekildiğinin kanıtı olarak işaret ediyorlar. Uzay yarışını kazanmak için can atan A B D hükümetinin, ulusal morali yükseltmek ve teknolojik üstünlüklerini göstermek için Ay'a inişi uydurduğunu iddia ediyorlar. Bölüm beş, Van Allen Radyasyon Kuşağı, radyoaktif bir engel mi? Bir başka popüler teori, dünyayı çevreleyen iki halka şeklindeki yüklü parçacık bölgesi olan Van Allen radyasyon kuşaklarına odaklanıyor. Komplo teorisyenleri, bu kuşaklardaki yoğun radyasyonun astronotlar için ölümcül olacağını ve Ay'a gidip gelmelerini imkansız hale getireceğini savunuyorlar. NASA'nın astronotları böylesine tehlikeli bir ortama göndermeyi asla göze alamayacağını ve Ay'a inişin astronotları korumak ve başarı yanılsamasını sürdürmek için uydurulmuş olması gerektiğini iddia ediyorlar. Astronotların görevden nasıl radyasyondan hiçbir şekilde etkilenmeden, görünüşte zarar görmeden çıkmış olabileceklerini sorguluyorlar. Bölüm altı, Kayıp kasetler ve eksik veriler, bir komplo örtbası mı? Ateşe körükle giden bazı komplo teorisyenleri, Ay'a inişin orijinal yüksek kaliteli kasetleri de dahil olmak üzere, Apollo görevleriyle ilgili belirli NASA verilerinin ve kayıtlarının ortadan kaybolmasına işaret ediyor. Bu teorisyenler, kaybolan verilerin sadece bir tesadüf olmadığını, aksine NASA'nın bir şeyler sakladığını iddia ediyorlar. Bu eksik verilerin bir örtbasın kanıtı olduğunu iddia ederek, NASA'nın görevlerin gerçek doğası hakkında bir şeyler sakladığını öne sürüyorlar. Onlara göre, bu kayıp veriler, Ay'a inişin sahte olduğuna dair güçlü bir delil teşkil ediyor. Ay'a iniş gerçek olsaydı, NASA'nın tüm verileri ve kayıtları titizlikle koruyacağını savunuyorlar. Bu teorisyenler, NASA'nın böylesine önemli bir olayın tüm kanıtlarını dikkatle saklaması gerektiğini düşünüyor. Bazılarının kaybolmuş veya yok edilmiş olması, şüphe uyandırıyor ve NASA'nın Ay'a inişi bir aldatmaca olarak ortaya çıkarabilecek tutarsızlıkları veya kanıtları gizlemeye çalıştığını gösteriyor. Bu kayıp veriler, komplo teorisyenlerinin iddialarını güçlendiriyor ve kamuoyunda şüphe uyandırıyor.
Bölüm yedi. Mitleri çürütmek. Bilimin imdadı. Bu komplo teorileri ilk bakışta ilgi çekici görünse de, bilimsel ve mantıksal akıl yürütmeyle incelendiğinde çöküyorlar. Bilim insanları, bu teorileri çürütmek için yıllar boyunca titizlikle çalıştılar. Kanıtlar, Apollo on bir görevinin gerçek olduğunu ve insanların gerçekten Ay'da yürüdüğünü gösteriyor. Örneğin, fotoğraflarda yıldız olmaması bir stüdyo setinin değil, fotoğrafik pozlamanın basit bir sonucudur. Parlak ay yüzeyi ve güneşin parlaması, yıldızlardan gelen soluk ışığı bastırarak fotoğraflarda görünmez hale getirdi. Bu, fotoğrafçılıkta sıkça karşılaşılan bir durumdur. Bayrağın görünürdeki dalgalanması da kolayca açıklanabilir. Bayrak, gururla dalgalanması için yatay bir çubuklu teleskopik bir direğe monte edilmişti. Bayraktaki kırışıklıklar ve dalgalanmalar, rüzgarla karıştırılan, sadece bayrağın saklama sırasında katlanma şeklinden ve ayda açılma şeklinden kaynaklanıyordu. Bilim, bu tür yanlış anlamaları düzeltmek için güçlü bir araçtır. Gerçekler ve kanıtlar her zaman komplo teorilerinin önüne geçer. Bölüm sekiz. Komplo teorilerinin kalıcı cazibesi. Aksini gösteren çok sayıda kanıta rağmen, Ay'a iniş hakkındaki komplo teorileri devam ediyor. İnsanlar, bilimsel açıklamalarla karşı karşıya kaldıklarında bile neden bu inançlara tutunuyorlar? Cevap, insan ruhunun derinliklerinde yatıyor. Komplo teorileri, karmaşık olaylar için basit açıklamalar sunarak kaotik bir dünyada düzen ve kontrol duygusu sağlıyor. Entrikaya olan arzumuza ve otoriteye olan güvensizliğimize hitap ediyorlar. Ay'a iniş söz konusu olduğunda, olayın kendisi o kadar olağanüstü, o kadar hayranlık uyandırıcıydı ki, bazıları için sahnelendiğine inanmak, gerçeklik olarak kabul etmekten belki de daha kolaydı. Bölüm dokuz. Peki, Ay'a indik mi? Kanıtlar açık ve net. İnsanlar Ay'a indi. Apollo on bir görevi bir aldatmaca değil, insan zekasının ve keşfinin bir zaferiydi. Komplo teorileri devam etse de, onlara eleştirel bir gözle yaklaşmak ve kanıta dayalı akıl yürütmeye güvenmek önemlidir. Ay'a iniş tarihimizde belirleyici bir andı ve artık şüphe gölgelerinin ötesine geçip bu olağanüstü başarıyı gerçekte ne olduğu için kutlamanın zamanı geldi. İnsanlık için dev bir sıçrama.